Değerli öğrenciler, eşitsizlik soru çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi bunlar basit sorular ama eşitsizliğin mantığını kavramaya yönelik, yönelik sorular. Şimdi önce neyi sorduğunu anlamaya çalışalım. Bakın eşitsizlikte ilk soruda söylediğim gibi, ilk videoda, eşitsizlikle ilgili ilk videoda söylediğim gibi bana aslında şunu soruyor. Buraya verdiğim değerlerin hangisi sıfırdan küçük olur diyor. Yani değer verdiğimde sonuç negatif çıkar. Onu demek istiyor. Mesela ben önce deniyorum. E, eksi üç verirsem sıfır olur. Çünkü dokuz eksi dokuz sıfır olur. Ama mesela e, eksi dört verirsem, bakın dikkat edin, eksi dört karesi on altı çıkarınca yedi ve yedi de sıfırdan büyük olduğu için burayı sağlamaz. Ve artık biz bunu böyle denemek yerine şöyle bir şey yapıyoruz bakın. Bunu sıfıra eşitliyoruz hemen. Ve bunu basitçe çarpanlara ayırıyoruz. X çarpı x, üç çarpı üç. Eksi dokuz olması için eksi üç artı üç olması lazım. O zaman benim köklerim x artı üç ve x eksi üç sıfırmış. E şimdi ne yapacağım? Burayı sıfır yapan değerleri yazacağım. Eksi üç bir de üç. Şimdi artık tablomu yapabilirim. Bakın buraya x değerleri yazacağım. X değerleri kök. Kök yani kök bunu sıfır yapan demek. Şimdi büyükten küçüğe yazdım. Şimdi buraya fx'i yazıyorum. Fx ne? Değer. Yani buradan aldığım x değerlerini yerine koyduğumda açığa çıkan sonuç. Şimdi ne yapıyordum? Pratik olarak x'in önündeki, eğer çarpanlar ayrılmışsa x'in önündeki işarete bakacağım. Ayrılmamışsa en büyük derecenin işaretine bakacağım. Eğer ayrılmışsa iki tane x'in işaretine bakıp çarpacağım işaretleri. Şimdi o zaman bunun işareti pozitif olduğu için sonuçta x de aynı çıkar. Burada baksanız, burada baksanız aynı çıkar. X'in işareti ne? Burada artı. Her kökten atlarken, bakın kökten atlarken işaret değiştiriyorum. Artı oluyor. Bana ne diyordu? Sıfırdan küçük olan, yani negatif olanları soruyor bana. O zaman ben aralığı buldum. Benim aralığım neymiş? Eksi üç ile üç aralığındaymış. Gerçekten öyle mi? Deneyelim. Mesela eksi üç koyduk, sıfır, üç koyduk, sıfır. sıfır yaptı bura. Mesela eksi ikiyi koyduk. Ne yaptı? Eksi beş yaptı. Eksi dört çıkınca eksi beş yapar. ikiyi koyduk. dört yaptı. Eksi beş yaptı. Bakın gördüğünüz gibi sağlıyor. Deneyerek de yapabilirsiniz. Eşitsizliğin basit mantığı bu.